Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle endeksin haricinde negatif ayrışabilecek iki güçlü şirket hakkında konuşuyor olacağız. Kendilerinden sert düzelme beklentileri olmasına rağmen fiyatlamanın belli başlı kişiler ve kurumlar tarafından yukarı doğru sürülmesiyle artık çift tepe yapmış durumda olmasıyla beraber haftalıkta geri çekilmesi kuvvetle muhtemel olabilecek yatırımcıların dikkat etmesi gereken ve takip etmesi gereken seviyeler olduğunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Birinci hissemiz ise bu iki hisseden bir tanesi Petkim arkadaşlar. Petkim Petrokimya Holding Anonim Şirketi, bildiğimiz üzere kendisi gayet de güzel, başarılı bir şirketimiz. Haftalık olarak grafiğine baktığımızda iki bin yirmi yılından süre gelen bir yükseliş trendinin içerisinde olması bizim için iki liralar altmış sekiz kuruşlardan yukarı doğru yükselişleriyle beraber müthiş oranlarda kar marjı getirmişti yatırımcılarına. Buraya kadar her şey gayet düzgün ve güzel. Baktığımızda Aralık iki bin yirmi ikinin ortalarına, yani bize on iki aylık ve üç aylık altı aylık bilançoları son üç çeyrekte bakacak olursak bizim şirketimiz bahsetmiş olduğumuz o karları elde edememeye başladığını görüyoruz ki bakın o yükselişin iki bin yirmi birden itibaren çok güzel karlar elde edebilmişken şirket iki bin yirmi ikinin altı aylığından sonra müthiş oranda bir karlılık düşüşü söz konusu oluyor ve burada da bizim için artık şirketimiz üzerinde bir pozitif değerleme değil de negatif değerleme oluşuyor. Yani bu ne demek oluyor? Şirketimiz kar ediyor, evet, zarar etmiyor fakat çok büyük karından feragat etmiş durumda. Bunu birçok hissesinde örneğini görmüştük ve bu fiyata yansımamış durumdaydı. Bu yansımamasıyla beraber bizim için artık şöyle bir durum oluşmuş oluyor. Biz haftalık grafiğe baktığımızda bir ikili tepe formasyonu içerisindeyiz. Yani bir düşüş beklentisi oluşur böyle olduğunda yatırımcılar tarafından. Bu videoda bir uyarı niteliğindedir. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat eğer ki hisseniz düşerse aman yandım gülüm ne oldu bana diye birbirinize sormayın. Bunun bir teknik görünüm açıklamasının olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi temellendiremediğimiz bir durumsa şöyle olabilir. Bizim bilançomuz güzel gelir, fiyatımız yukarıya gitmez. Ya da bizim bilançomuz kötü gelir, fiyatımız aşağı doğru gitmez. Fakat unutmayın ki piyasa eninde sonunda fiyatlar bilançolarını. Şimdi şurada görmüş olduğunuz bu düşüşle beraber on iki Haziran iki bin yirmi üçe gelmiş olduğumuz gibi endeksten geri çekilmesine baktığımız zaman haftalık olarak kendi sekiz bin beş yüz puanlardan yedi bin beş yüzlere geri çekilirken bizim hissemiz yirmi bir yirmi altmışlardan yani yirmi iki liralardan yalnız ve yalnızca şurada görmüş olduğunuz kadar haftalık grafikte bir geri çekilme oldu. yüzde on üçlük bir geri çekilmenin ardından hemen toparlanıp yukarılarda yüzde on birlere kadar bunu geri aldı. Fakat bizim bilmemiz gereken şey şu: haftalık teknik grafiğimize baktığımızda bir sat sinyali bu hafta oluşmuş durumda. Görmüş olduğunuz gibi kapanışla beraber artık bir satış sinyali olması gerektiğini, R S I'nin ise kesişimin an be an gerçekleşmek üzere olduğunu görüyoruz. Bizim için burada dikkat etmemiz gereken husus şunlar olacak. Dolar bazlı ve T L bazlı geri çekilirsek nerelere tutunacak? He, şunu diyebiliriz ki şirketimiz zaten T L bazlı bir negatif fiyatlama görmese de dolar bazlı değer kaybetti mi? Kaybetti. Evet, bir dolarlar seviyesinden bir dolar on sent seviyelerinden görmüş olduğunuz gibi elli altı sentlere kadar bir geri çekilme ve onun ardından tekrar yukarı doğru tutunma ve toparlanma çabası var ve bunun T L bazlısını çevirdiğimiz zaman şuradan hemen sizlere bir hesap makinemi açıp göstermek istiyorum. Tepelerde bir dolar on sent diyelim buna, bir, bir nokta bir diye kabul edecek olursak güncel dolar kurumuzu yirmi yedi lira olarak aldığımızda bizim için hissemizin aslında o dolar bazlı baktığımızda yirmi dokuz lira yetmiş kuruşlara kadar çıkmış olması bizim için acaba gerçekten de bilanço fiyatlandı mı dediğimiz anlara götürüyor bizi. yirmi dokuz nokta yetmiş fiyatlaması bizim için görmüş olduğunuz gibi T L'de tarihi zirve olması gerekirken biz T L bazlı bu dolar T L'nin geri çekilmesiyle beraber bir geri çekilme beklentisi içinde oluşturmadan dolar bazlı şirket evet gerçekten de bir değer kaybı yaşamış olduğunu görüyoruz. Tepelerde diplere doğru baktığımızda elli altı sentlere geldiğini görüyoruz ki elli altı sentlerde bizim için önemli de destek seviyeleri olarak kabul edeceğimiz yerler olacak. Şöyle yirmi yedi lirayla çarptığımız zaman on beş lira on iki kuruşlar. Yani biz bir geri çekilme görürsek on beş lira on iki kuruşlar T L bazlı baktığımızda güzel bir destek. Tepede zaten hiç ulaşamadığımız yirmi dokuz lira yetmiş kuruşlar söz konusu ki dolar bazlı şirketimizin geri çekilmesiyle beraber ilk bizi karşılayacak nokta olan altmış sekiz kuruşlardan tepki yükselişini almış bulunmaktaydık. Fakat bu bizim için T L bazlı grafiğe o kadar da yansımamış olmasıyla beraber bizi ilk destek olarak karşılayacak olası bir geri çekilme senaryoda şurada cılız bir alıcı grubumuz olsa da burada bir tepki yükselişi görebiliriz. Fakat bizi esas almak isteyen yatırımcıların şurada görmüş olduğunuz on iki liralar bandına kadar bir geri çekilme olabileceği herkesin ve herkesin bir B planı uygulaması olması gerektiğini düşünüyorum. Fakat ben bu kadar bir geri çekilme olmasa bile şurada görmüş olduğunuz desteğin bir denenmesi gerektiğini, bu bilançonun yansıması gerektiğini fiyatlara ki zaten haftalık grafikte de satış sinyalinin gelmesiyle beraber hedefin açık sat, açığa satış işlemi yapan ve kredili işlem kullanan kişilerin yüzde on beş aşağılarda on altı on yedi liralar bandına görmesi gerektiği öngörüsünde oldukları için bu yönde işlem açmaya devam edeceklerdir. Yani şöyle düşünelim. Biz hisse fiyatını neye bağlarız? He, biz hissemiz çok kötü bir bilançoda açıklamış olabilir fakat fiyatı yukarı doğru gider. Tamamen arz ve talep dengesidir. Fakat küçük yatırımcı büyük yatırımcının elinde oyuncak edildiği için Türk borsalarındaki çok mal olduğu için büyük yatırımcıların baktıkları zaman daha düşükten mallarını geri toplamak isteyebilirler yukarılardan satıp ki görmüş olduğunuz gibi bu fiyatlamanın da bu haftalık kapanışta cuma günü görmüş olduğumuz gibi bizim için tam anlamıyla bir satış sinyali oluşmuş durumda ki Petkim'in bilançolarında da buna gayet müsaitlik bir durum söz konusu son bilançosunda. Her ne kadar petrokimya endüstrinin yukarı yönlü yükselişleri de devam ediyor olsa da görmüş olduğunuz gibi petrolün yukarı doğru çıkması da olsa bizim için önemli diyebileceğimiz bir geri çekilme beklentisi olabilir. Burada tabii ki de herkesin B ve C planlarını kurması gerektiğini, biz sadece burada ders niteliğinde büyük yatırımcının nelere görebildiğini ve nelere dikkat ettiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. İkinci geri çekilme yapabileceğimiz endeksten negatif ayrışacak hissemiz hepimizin sevdiği mıateknoloji şirketi. Şimdi biz mıa Teknoloji'ye burada bilançosuna da bakmak istiyorum sizlerle beraber. Şimdi bir hisse senedi sürekli yukarı çıkamaz arkadaşlar. Bunu hepimiz hemfikir olmalıyız. Görmüş olduğunuz gibi birçok kez cezası da var. Bu cezalar kalktığında bu tamamen küçük yatırımcıyı korumak için emir paket tedbiri, kredi alım açığa satış ve brüt takas takaslarda bir cezası söz konusu oluyor ve burada da haftalık grafiğine baktığımızda Petkim'in çok yoğun mıa Teknoloji'nin affedersiniz çok yoğun şekilde haftalık olarak primlendiğini ve bu primlenmeleriyle beraber Teknolojinin sürekli tavan tavan gidiyor o gibi görünmesi ve yukarılarda çok yüksek fiyatlamalara çıkması yatırımcılarına artık gel gel diyen büyük yatırımcıların doygunluk seviyesine ulaştırdıkları anda malı satacakları anlamına gelmiş oluyor. Burada bizim için önemli olan şey şu. Biz ürünümüzü nereden satmalıyız? Şimdi arkadaşlar tavan tavan giden bir kağıt ya da sürekli artan bir kağıdınız varsa elinizde şunu bir düşünmelisiniz ki bu yola şuradan girdiğinizi varsayarsak iki yüz liralardan siz yedi yüz on sekiz liralara kadar malınızı taşımışsanız sermayenizi üç kat arttırmış durumdasınız. E, sermaye artışını yaşadık. Ben sermaye piyasalarında sermaye artışı yaşadığımda satış yapmadığım sürece para kazanmıyordum. Evet, çünkü ben burada bugün yedi yüz on sekiz liralık bir teklif alırım cuma günkü kapanışta. Ertesi gün bu teklifin bana altı yüz otuz lira yani yüzde on taban olmayacağı anlamına gelmez. Şu anki görmüş olduğunuz fiyatlamaların tamamı teklif üzerine ilerler. Satmak istersen bu fiyattan alırım. Satmak istemezsen malın senin olsun. Ama ben sana bu parayı teklif ediyorum. Sen bana bu malı istersen bir liradan almış ol. Aşağılarda üç liralardan, beş liralardan, kırk liralardan almış ol. Bana satmadığın sürece paranı katlamış ve parayı kar realizasyonu yapmış olmazsın. Şimdi bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir mala bağlandığımız zaman körü körüne belli başlı noktalarda, belli miktarlarda satım yapmalıyız ki R S I puanlamasına baktığımızda çok yoğun, aşırı şişkinlik söz konusu ve burada bir düzeltme olması gerekiyor hissenin yoluna gayet düzgün bir şekilde devam edebilmesi gibi. Çünkü hacimsiz alışlarla beraber hissenin yukarı doğru gitmesi endişe edici bir durum. Burada sizlere uyarı niteliğinde büyük yatırımcının nelere dikkat ettiğini anlatmak istiyorum. Bu hususlara dikkat ettiğiniz süre zarfı boyunca zararlarını minimize, karlarınızı maksimize edeceksiniz. Bunun ben temennisini sizlere verebilirim. Şimdi baktığımız zaman bilançoya Petrokimya, Petkim'de olduğu gibi söz konusu bir karlılık azalışı yok. Bizim şirketimiz zaten küçük sermayeli bir şirket olmasıyla beraber çok büyük geleceğe fiyatlandığı için bir sonraki bilançoda bunun F K oranının gayet düşmesi bekleniyor. Fakat piyasa defter oranına baktığımızda otuz altı katı oranında, yani şirketin şu an yapmış olduğu işlerin değeri biçiliyor ve o değerin otuz altı katı ödeniyor. Yani burada insanların mantıklı kararlar verebilmesi için bunları göz önünde bulundurması gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar belli başlı seviyelerde kar realizasyonu yapmanız sizlerin için hayırlı olacaktır. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu açmayı unutmayalım.